Geçen hafta sonu İvedik'te yaşanan olayın sıcaklığı geçmeden tarafımıza gelen haberler istenmeyen olayların devam edeceğini göstermektedir. Bugüne kadar gerginlik stratejisiyle insanları kamplara ayırarak kampanya yapanlar aynı yöntemle sonuç almak için her yolu denemeye başlamışlardır. Devletimizin en önemli birimlerinden ulaşan bilgilere göre bir. Bana ve ekibime yönelik ciddi bir saldırı planlandığı. iki. Seçimler öncesi kaos çıkarmak için M H P'liler tarafından yapılmış gibi C H P'lilerin seçim bürolarına, C H P'liler tarafından yapılmış gibi M H P seçim bürolarına provoke amaçlı saldırılar yapılacağı. üç. Bu amaçla Ankara dışından yüzden fazla silahlı provokatörün Ankara'ya getirildiği, sandıkların açılması ve sayım aşamasında kargaşa yaratıp seçimlerin sabote edileceği bilgisine ulaşılmıştır. İnsanlarımız arasında düşmanlıklar meydana getirerek sonuç alma stratejisi Ankara'mız ve ülkemiz için büyük bir tehlike içermektedir. İç barışın, kardeşliğin ve hizmetin geri plana itildiği, kazanmak için her yolun mübah sayıldığı bu yol sadece ve sadece çaresizliğin göstergesidir. Buradan siyasi görüşü ne olursa olsun, ülkem Türkiye, partim Ankara diyen herkesi sağduyuya, devletin emniyet birimlerini de tedbir almaya davet ediyorum. Adını sanını hiç kimsenin duymadığı bir gazete. Parklarda içkiyi serbest bırakacağıma dair sahte haberler yapılıyor. Biliyorsunuz zaten parklarda içki kanunen yasak. Ancak burada da gördüğünüz gibi aynı parti İzmir'de de içkili reklam yapıyor. Bunlarla, bunları kıyaslayarak siyaset yapmayı asla düşünmüyoruz. Yine Ankara'da korsan afiş asanlar yakalanmıştır, iş adliyeye intikal etmiştir. Bu afişleri asanların araçlarında aynı zamanda AK Partili adayların afişleri çıkmıştır. Yine bu gazete adının sanını kimse bilmiyor ama yüz binlerce basılıyor. Ankara'da köylere kadar dağıtılıyor. Ve en son İvedik Organize Sanayi'de bu şahsımıza vuku bulan saldırıyla ilgili bir takım açıklamalar yapmak istiyorum. Ee, oraya hazır provokatörler getiriliyor. Dışarıda bir otobüs hazır bekliyor. İçeride dinleyen izleyicilere saldırmak için. Ve bu olay daha önceden planlanmış. Bununla ilgili Cumhuriyet Savcılığına şikayette de bulunduk.
Orada provokatörlük yapan şahıs dışarıdaki kavga esnasında cep telefonu düşürüyor ve cep telefonundaki mesajları ben şimdi sizlere gösteriyorum. Bunu savcılığa aynen aktardık. otuz bin lira yeter mi? Yetmezse bir daha söyleyeyim. Gene devam ediyor diyaloglar. Para ayarlasınlar söyle onlara. Oturuyorum olaydan bir gün öncesi. Yarın zorlu görev var. Kimseye söyleme, duyulur, işimiz bozulur. Bu olayla ilgili olduğunun bir kanıtı da şu. Keriz davulcuları getireceğiz, bir de konferans salonuna oturacağız. beş lira para alacağız gibi bu yazılar ve olay esnasında ve öncesinde kimlerle telefon konuşması yaptıkları, kimlerle irtibatta olduklarına baktığınız zaman bunların birçoğunun Büyükşehir Belediye Belediyesi ile bir şekilde bağ olan kişiler olduğu hep ortaya çıkmıştır. Şu anda iktidarda Adalet ve Kalkınma Partisi var. Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı da aynı partiden. Sayın Gökçek çıktığı her televizyonda suikastlerin olacağından bahsetmektedir. Herhalde suikastler olacaksa gerek kendisine, gerek Sayın Başbakan'a, gerekse bizlere, Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın Bahçeli'ye suikast yapılabileceğini söylemektedir. Herhalde ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak bunun tedbirini alacak durumda değilim. Ancak kendimizi koruyup kendimizi Allah'a havale edebiliriz. Ancak iktidar partisi olarak varsa böyle bir şey, bunun tedbirini almak onların görevidir, iktidarın görevidir. Yoksa akacak tek damla, tek damla kanın sorumlusu kendileri olacaktır. Ankara'yı kirli siyasetten kurtarmak istiyoruz. Ve inşallah anketlerde şu anda dört puan öndeyiz. Ve hedefimiz en az yüzde elli bir oy almak. İnşallah bunu başaracağız. Ve Ankara, Ankaralıların özlem duyduğu, tüm Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti, başkentine yakışır. Ve bunun sorumluluğunu taşıyacak yeni bir yönetime ve belediye başkanına kavuşacak. Çok teşekkür ediyorum. Benim sözlerim bu kadar.